Evet sevgili dostlar, bugün palamut buğulama yapacağız. Difrizimizden sezonda tuttuğumuz olta palamutu lakerta kestik. Malzemelerimizi hazırladık. Patates, iki tane domates, iki soğan, biber, limonumuz, tereyağımız. İnşallah güzel lezzetli bir yemek olacak. Bakalım hayırlısı. Evet, soğanlarımızı doğruyoruz. Evet, tavamızın altına soğanları koyuyoruz. Sonra patateslerimizi patateslerimizi de tavamıza. Bir taraftan mercimek çorbamız. Evet, domates ve biberlerimizi ince ince doğradık. Biraz patatesimizin üzerine. Biraz daha biber. Evet, şöyle. Sonra balığımızı. Oltayla tuttuğumuz yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz gramlık bir balıktı bu. Evet, üstüne devam ediyoruz. Kalan domatesi. Suyunu da mutlaka ihmal etmeyin. Lezzetli olsun. Evet. Evet, şimdi tuzumuzu artık damak zevkinize göre tuzumuz. Biraz pul biberimiz. Olmazsa olmazı karabiber. Evet. Tereyağlarımız üç dört parça. Limonumuz. Çok ekşi olmasın diyorsanız kabuğunu soyun. Ben genelde soyuyorum. Evet. Biraz zeytinyağı.
Yeterli. Bir çay bardağı su ilave ediyoruz. Güzel bir görüntü oldu. Evet. Kısık ateşte yaklaşık kırk dakika civarı pişecek. Patatesleri kontrol edeceğiz belli bir süre sonra. Patatesler pişti mi balıklar da pişmiş olacak. Evet, kırk dakika piştikten sonra patatesleri kontrol ettik. İyice pişmişler. Balıklar da pişmiş. Biraz da maydanoz ilave ettik. Buyurun dostlar, afiyet olsun.